Hafta sonunda Merkez Bankası Başkanı'nın beklenmedik değişimi sonrası Türk Euro tahvillerinde getiriler oldukça sert genişleme göstererek haftaya başlangıç yaptı. Ülke risk primi 310 seviyesinde yaptığı haftalık kapanışın ardından yeni hafta açılışında 500 baz puana yaklaşarak Kasım ayı öncesi seviyelere yükseldi. Daha önceki dönemlerde yaşanan sert satışlardan farklı olarak yabancıların satış tarafında aktivitesinin daha sınırlı olması ve lokal taraftan gelen talep düşüşün önüne geçerek zararın bir kısmının telafisini kısa sürede sağladı. Hazine tarafına baktığımızda hafta başında getiriler 150-200 baz puan aralığında genişleme göstererek açılış yaptı. Yabancıların satış aktivitesi daha çok yakın vade üzerinde baskı yaratırken artan getiriler sonrası lokal tarafta da yakın vade kıymetlere talep daha yüksek oldu. Gün sonuna doğru ise gelen alımlar biraz toparlanma yaratsa da tekrar gelen satışlar sonrası getiriler bir kez daha ilk satış sonrası gördüğü seviyelere genişledi. Hafta ortasına kadar izlenen olumsuz hava haftanın ikinci yarısında daha temkinli bir iyimserliğe dönüştü ve getiriler tekrar 25-30 baz puan aralığında daralma gösterdi. Yabancıların satış talepleri biraz daha alım yönüne dönerken uzun vade kıymetlerde açılan kısa pozisyonların kapatılmaya başlaması sonrası bu tarafta likidite daha zayıf kaldı. Yakın ve orta vade ise daha dengeli bir işlem aktivitesi sergiledi. 10 yıl vadeye kadar olan kıymetlerde getiriler 100-150 baz puan aralığında genişleme gösterirken uzun taraf 60-70 baz puan bölgesinde artış gösterdi. Şirket tarafında geçtiğimiz haftalarda hazine kıymetlerine kıyasla daha pozitif tarafta kalmayı sürdüren kıymetler hafta başında senior tarafta 200-220 baz puan arasında genişlerken sermaye benzeri kıymetlerde 400 ila 600 baz puanlık genişleme sergilendi. Finans dışı şirketler ise satışlardan daha az etkilendi ve getiriler 100-150 baz puan aralığında yükseldi. Haftanın ikinci yarısında offshore TL likiditesinin hafta başına göre daha iyi seviyelere gelmesi ve TL'de hafta başında görülen zirvelerin tekrar test edilmemesi şirket kıymetlerine de pozitif yansıdı. Yabancıların satış tarafında likiditeyi azaltması ve lokal tarafta bireysel yatırımcı talebi fiyatları yavaş bir tempoda yükseltmeye başladı. 2025-26 bölgesinde %7 seviyesinin üzerine genişleyen getiriler daha aşağı gelirken finans dışı şirket kıymetlerine yabancı talebi daha kuvvetli oldu ve en iyi performans bu kıymetlerde gerçekleşti. Uzun vade sermaye benzeri kıymetlere yerli bireysel yatırımcı talebi bu kısımda fiyatları yukarı çeken etken oldu. Dışarıya baktığımızda Amerikan hazine tahvillerinde yükselişin hızı bu hafta kesildi ve getirilerde daralma gerçekleşti. Tahvil oynaklığı hafta genelinde düşüş gösterirken geçtiğimiz hafta %1.75 seviyesini gören 10 yıl vadeli tahvil getirisi bu hafta genelinde yaşanan alımlarla %1.60 seviyesinin altına daraldı. Perşembe günü yapılan 7 yıl vadeli ihraca gelen düşük talebin etkisiyle Cuma seansında yaşanan satışlar sonrası tekrar 1.66 seviyesinin üzerine yükseliş gerçekleşti.